Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Mısır'ın yakıcı kumları altında üç bin yıldır uykuda olan bir kapı aralandı. İçeri girenler sadece bir firavunun paha biçilemez hazinesini bulmadı. Aynı zamanda tarihin en korkunç efsanelerinden birini uyandırdı. Tutankamon'un laneti. Burası Biyosfera Evreni. Bu açgözlü mezar hırsızlarını durdurmak için uydurulmuş bir masal mıydı? Yoksa antik bir intikamın kanıtı mı? Bugün genç kralın gizemli dünyasına ve ölümlerin ardındaki gerçeklere bakıyoruz. Tutankamon, milattan önce bin üç yüz otuzlarda tahta çıktığında henüz bir çocuktu. Ancak görkemli ve güçlü bir savaşçı değildi. Genetik incelemeler, onun zayıf bir bünyeye sahip olduğunu ve sol ayağındaki bir engel nedeniyle hayatı boyunca yüz otuzdan fazla baston kullandığını gösteriyor. on dokuz yaşında arkasında birçok soru işareti bırakarak aniden öldü. Mezarı ise o kadar aceleyle hazırlandı ki, Krallar Vadisi'ndeki diğer firavun mezarlarına kıyasla oldukça küçük ve mütevazıydı. Belki de onu asırlarca gizli tutan şey, bu gösterişsiz girişiydi. Arkeolog Howard Carter, bin dokuz yüz yirmi ikide kapıyı aralayıp içeriye baktığında yardımcısı Lord Carnarvon sordu. Bir şey görebiliyor musun? Carter'ın cevabı tarihe geçti. Evet, harika şeyler. Mezarın içi binlerce altın eşyayla doluydu. Ancak en ilginci kralın belinde asılı duran hançerdi. Analizler şok ediciydi. Bu hançer dünyadaki hiçbir madenden değil, bir gök taşından yapılmış olabilirdi. Tutankamon uzaydan gelen bir silahla sonsuzluğa uğurlanmıştı. Mezar açıldıktan kısa bir süre sonra tuhaf olaylar zinciri başladı. Keşfin finansörü Lord Carnarvon, basit bir sivrisinek ısırığının enfeksiyon kapması sonucu öldü. O anda Kahire'de tüm ışıkların kesildiği ve Carnarvon'un köpeğinin İngiltere'de aynı saatte uluyarak öldüğü söylentisi yayıldı. Basın bu fırsatı kaçırmadı. Firavun intikam alıyor. Manşetleri tüm dünyayı sardı. Lanet efsanesi artık bir çığ gibi büyüyordu. Popüler bir iddiaya göre mezarın girişinde şu yazıyordu. Kralın huzurunu bozanlara ölüm kanatlarıyla gelecektir. Ancak arkeologlar böyle bir yazının mezarda asla bulunmadığını söylüyor. Yine de mezarın duvarlarında gizemli siyah benekler vardı.
Bilim insanlarına göre bu benekler, mezar aceleyle kapatıldığı için henüz kurumamış boyaların üzerinde üreyen antik mantarlardı. Yoksa lanet dediğimiz şey üç bin yıllık bir bakteri miydi? Gelelim gerçek rakamlara. Mezara giren ve lanetlendiği söylenen elli sekiz kişiden sadece sekizi birkaç yıl içinde öldü. Kazının başındaki isim, yani Firavun'un uykusunu en çok bozan kişi olan Howard Carter, hiçbir gizemli olaya karışmadan altmış dört yaşına kadar yaşadı. Çoğu ölüm, yaşlılık, sıtma veya o dönemin yetersiz tıp koşullarıyla açıklanabiliyor. Bilim dünyası için lanet sadece rastlantı ve medyanın yarattığı bir sansasyondan ibaretti. Tutankamon'un mezarı bize antik dünyanın kapılarını açtı. Lanet belki bir efsaneydi ama genç kralın hikayesi hala dünyanın en büyük gizemi olmaya devam ediyor. Peki sizce tüm bu ölümler sadece bir tesadüf mü yoksa binlerce yıllık bir uyarı mı? Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.